Bob, hayatının bilim kurgusunu çekmeye hazır mısın? Çalıştır kamerayı. Hadi bakalım.
Bob, kameraya dikkat et. Garavel Bey bizi öldürür.
Yürü yürü.
Ben sizi çekeyim. Ay, çok güzel oluyor. Çok güzel.
Yine mi sen lan?
Eyvah. Ne eyvah lan? Bu be eyvah.
Bravo Arif.
Ceku'nun odası.
Havalandırma.
Yürüyün. Çek abi çek. Hepsini çek. Nasıl?
Çok güzel oldu. Çok yakıştı bu renk sana Logar.
Seni de giydireceğim böyle.
Aman Logar.
<laughs> Yavaş biraz. Üstüme mi dikiyorsunuz elbiseyi?
Komutan Logar, D koridorundan alarm verdiler. Üç adamımız kayıp.
Bunun için bana mı geliyorsun geri zekalı? Kuna, şu düğün kostümümün dışında hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyorum. Yavaş dedim. Bak Kuna, son dakikada benim canımı sıkmayın. Asker çık dışarı.
Yalnız efendim öne...
Çık diyorum. Çık hayatım çık. Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum. Çık.
Çık dışarı. Çık, çık. Komutan Logar.
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Çık. Hepiniz çıkın. Çık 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 çık. Gel. Yaklaş yaklaş. Otur şöyle. Çıkar gözlüğünü. Adın ne senin?
Tihulu.
Tihulu. Sen neden devamlı bir cisim yaklaşıyor diyorsun Tihulu? Sen kahin misin? Ha? Ha? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Kimsin sen? Kimsin?
Arif, ver istersen ben çekeyim biraz. Dur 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 dur. Çok acayip bir film var burada, çok acayip. Ne oluyor oğlum? Ulan Logar. Düğün yapıyorsun ha? Dur ben sana bir düğün hediyesi yapayım dur. Ben inanmıyorum.
Ben sizin bu kadar sinirli olduğunuzu bilmiyordum.
Sinirliyimdir ben. Sor Kuna'ya sor.
Sinirlidir o. Komutan Logar.
Efendim canım.
Beni gerçekten ekipler amiri yapacak mısınız?
Yapacağım. Hepinizi yapacağım.
Oğlum ne oluyor orada ya? Bob, senin film çok neşeli olmaya başladı. İş bilim kurgudan çıktı oğlum.